İyi yayınlar.
Sayın Başkan, ciddi bir tepkiniz oldu. Maçın ardından da açıklamalarınızı da okuma şansımız oldu ama bir sizden de dinleyelim istedik. Son dakikada bir pozisyon, ne dersiniz?
Ata diyecek laf bulamıyorum. Ben e, maç öncesi sizin yayına çıktım, söyledim. Umuyorum dedim. E, Fenerbahçe Galatasaray derbisinin yapılan hakem hatalarının intikamı bizden alınmaz. Mehmet Türkmen'e güveniyorum dedim. İyi bir hakem, Türkiye'nin gelecek yüzü dedim, şu dedim, bu dedim. Ama sen gel, ilk yarı bizim aleyhimize zaten bir sürü faullerimizi vermedi. Hep göz yumdu. İkinci yarı aslanlar gibi çıktık, maçı çevirdik, iki iki yakaladık. Maç böyle bitti diyecekken e, bir gol yedik. Tamam. Takım asla pes etmedi. Ama son artık saniyelerde herkesin, tüm Türkiye'nin penaltı dediği bir pozisyon. Ne hakem penaltı çalıyor ne VAR çağırıyor. Sonuçta bizim bir puanımız gitti. Hayırlı olsun diyelim. Biz bunu gördük. Gördük, söyledik daha önceden. Bu bahis, bak bahis operasyonu var. Hakemlere operasyon var. Ne kadar cesurmuş bu hakemler ya. Nereden alıyorlar bu cesareti? Yani ben buradan T F F Başkanı İbrahim Başkanı açık ve net söylüyorum. Bugün istifa etsin. Niye istifa etsin biliyor musun? Çünkü sözünü geçiremiyor. Kimse onu dinlemiyor. Dedi ki benim hakemlerim hata yapmamalı. Yapabilir. Yaparsa VAR yapamaz dedi. VAR'daki hakem ya hakemin görüyor. Biraz önce Erman Toroğlu hocam yayında söyledi. Diyor hakem orada görüyor diyor. Top gözüküyor. Net penaltı. Bak penaltımsı değil net penaltı dedi. Ondan sonra VAR yüzde yüz çağırması lazım. O da çağırmıyor ve maç bitiriliyor. Yani daha ne olacak? Ne diyeyim ben? Biz bunu maçtan önce söyledik. Dedik inşallah bizden bunun hıncını almazlar dedik, aldılar. Ne yapacağım ben şimdi? Gideceğim, kimi ağlayacağım? Ağlayacak bir yer yok ki. Biz çıktık aslanlar gibi oynadık. Bize millet dedi ki Samsunspor maç satacak dedi. Yükseldim olduğu yerde maç satılmaz dedim. Ve bunu ispat ettik. Bugün hakkımız olan bir puanı zorla aldılar elimizden, sıfır çektik. Hayırlısı olsun. Demek e, Türkiye'de futbol böyleymiş. Yani sen e, başarılı olamazsın. Türkiye'nin bir büyükleri var. Üç büyüğü, dört büyüğü. E, bunlar e, futbolu kontrol ediyor. E, gördük yani bir kere canlı yaşadım burada. Yani e,
Sayın Başkan, T F F Başkanı'na herhangi bir mesaj attınız mı? Bir görüşme talebiniz oldu mu?
hayır canım, ne atacağım ya? Hiçbir şey atmam. Benim dostum e, kendisi seyretmiştir. Yani bu maçı seyretmeyen yok. Bugün Fenerlisi de seyretti, Trabzonlusu da seyretti. Çünkü onları ilgilendiriyor. Belki Beşiktaşlısı da seyretmiştir. Bizi ilgileniyor filan gibi şeyinden. E yani bütün Türkiye seyrettiği bir maç. E, ne diyeceğim ben? Görünen köy kılavuz istemez ki. Söylesem ne olacak İbrahim Başkan? Yani gitsin iki hakemi çağırsın. Orta hakemi Yan hakemi ve hatta şeyi e, sen söyle, VAR'daki hakemi. Sorsun ya, açık açık sorsun kardeşim. Bu daha nasıl penaltı çağıracaksınız? Sen görmüyorsun, o görmüyor, VAR da görmüyor. E, ne yapacağız biz ya? Nasıl oynayacağız Ata? Benim hakkım bir puandı. Oynadım bak, ikinci yarı, ikinci yarı kulaklarım ıslıklanmadan duymaz oldu. Samsunspor öyle bir bastırdı ki, öyle bir oynuyor ki Galatasaray taraftarı ıslıklıyordu, ıslıklıyordu. Maç iki bir bitsin diye. seksen sekizde gol atmışız. Peşine golü yedik, peşine tekrar bilmem. Yani tamam, yani bir şey diyemiyorum ee, Atacığım, ben maç öncesi korkumu ve endişelerimi açıkladım. Sonra bana Türkiye'de hiçbir taraftar, tamam mı, kalkıp laf edemez, kızamaz. Açık ve net söylüyorum. Yüksel Yıldırım'ın zekası o kadar fazla ki olacak şeyleri görüyor, uyarıyor ama hala oluyor ve hiç kimse, hiç kimse de kılını kıpırdatmıyor. Yapacak bir şey yok. Bir puanımız gitti. İkinci yarı biz oynadık. İlk yarı Galatasaray oynadı. Maçın hakkı beraberlik, tamam mı? Ama üç iki yenildik. Geçen sene de üç iki yenildik. Yine bir penaltımız verilmemişti. Yediğimiz gol fauldü. Şimdi burada da yine bir penaltımız verilmedi. Yani demek ki Ali Sami Yen'de biz boşuna geliyoruz, masraf yapıyoruz, oynuyoruz. Sonuçta Galatasaray işte öyle böyle hakem şeyle alıyor. Yani
Sayın Başkan,
çok kızgınım, çok kızgınım.
Sayın Başkan eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok hayatım, ne ekleyeceğim ya, işte bütün Türkiye gönüldü. Samsunspor nasıl yenildiğini görsün. Galatasaray'ın da nasıl maç kazandığını gördüler. Bundan sonra bütün Türkiye'deki spor medyası bütün gece konuşsun abi. Benim yerime onlar konuşacak. Penaltı mı değil mi? Penaltıysa niye verilmedi? Niye böyle oldu? Herkes yorumlayacak bu gece. Herkes açıklayacak. Yani e, ben şu an maçtan e, ayrılmak üzereyim. Sinirliyim. Zaten pazar günü de e, Latin Amerika'ya gideceğim. E, on iki on üç gün yokum. E, tam böyle e, sinirli sinirli. Neyse e, biz Avrupa'da e, bizi Avrupa haklıyor atı. Bizim hakkımızı hakemler Avrupa'da yemiyor. Biz Avrupa'da oynuyoruz. Bak lider olduk orada. Bizi kolay kolay indiremiyorlar. İnşallah lider de bitiririz. Bizim hedefimiz oralar. Burası Türkiye'de annemizin ligi, e, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzon'un olsun abi. Tamam, ne diyeyim ben? Yani biz artık Samsunspor'u e, altına şey koyacağım, tekerlek Avrupa Ligi'nden birine yazdırayım da oralarda oynayalım. Hiç olmazsa adalet oralarda var. Türkiye'de bize yok adalet.
Sayın Başkan çok teşekkür ediyoruz. Bağlandınız.
Rica ederim.
Ee, biz de size ses vermeye çalıştık.
Atacığım, seni seviyorum.
Sağ olun. Sağ olun Sayın Başkan.
Kendine iyi bak kardeşim.
İyi akşamlar. Çok teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar, iyi akşamlar.